Aynen abi. yirmi üç lira.
Babayla mı pazarlığa
Pazarlık bitti. Ben yok abi, bırakmaz babam. Bak abi de yirmi iki buçuk dedi. Onda on da vermedik yani yirmi üç.
Buna mı baktın?
Tamam o da. Ya bizimkiler şu abi. Ya sen hangisini, bu kaba karşı hangisini alıyorsan al, bana fark etmez. Bu. Bak o da var, o da güzel.
Bak benim gösterdiğim o çok güzel şimdi. Buyurun abi, buyurun, buyurun, buyurun.
Bir şey yok, pazarlık.
Abi zaten baktı geçen
yirmi üç lira değil mi abi? Abi düşemem ben sana bak, ablam onu demiş, ben sen eski müşterisin. bin lira da aşağısına dedim. Bak sana geliş fiyatına verdim. Baba ablam Melike yanlışlıkla yirmi dört lira demiş, eski müşteri, ben de bin lira dedim, yirmi üç lira. Yapacak bir şey yok abi, eski müşteri.
yirmi üç yirmi üç Allah hayırlı olsun.
Abi bak.
Bak, Sen neye inan? Bak, bak, ben sana diyeyim.
Gel abi, gel abi, gel abi, gel.
Hazreti Muhammed'in adına senin yemin kırk gündür ben almışım bak. Eğer bir kuruş para düşen zehir yirmi üç lira almışım. Ben sana ne diyeyim?
Tamam yirmi üç lira abi. Allah Meloş. Defterler sen baba.
Dur dur abi. Sen alırsın abi. Ben sana söyleyeyim mi abi? Yani yirmi abi. Niye abi? Peynir parasını tutuyorsun. Yok abi.
Niye abi? Niye abi? Niye abi? Peynir kaç para kardeşim? Şuradan bir kilo peynir aldım dört yüz elli lira abi. kırk kilo et alırsın abi bundan. kırk kilo et alırsın bundan.
Abi canlısını üç yüz lira mı abi?
Abi yerinde üç yüz lira. Varsa pazarda veren al. Bu geldiği yerden beri beş kilo file veriyor. Bak insanlar diyor ki üç yüze alsın gelsin çiftçi hiç para kazanmadan versin. Öyle bir şey yok. Adam riskine giriyor. Anladın mı? Sen de ticaret yapıyorsun veya çalışıyorsun veya öğrencisin. Abi olmaz abi yani bu. Bak sana göre ben yüzde otuz fark istemiş oluyorum. Öyle zaten esnaflık olmaz.
Yok. Senin söyleyeceğin ne abi en son?
YouTube. İsterseniz çekmeyin.
Senin söylediğin en son senin söylediğin ne abi?